Hepinize merhabalar. Dün gerçekleşen İkizler Yeni Ay ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle yeni ay veya dolunay hangi burçta oluyorsa o burcun özellikleri daha ön planda olacaktır. E tabii ikizler ne demektir? İletişim, konuşmak, araştırmak, sorgulamak, soru sormak, cevap aramak. E, bununla birlikte kardeşler, kuzenler, yakın çevre, komşular gibi konuları içerir. O yüzden de biraz böyle karar vermekle ilgili, düşünmekle ilgili bir mesaj veriyor aslında. Merkür de İkizler Burcu'nda. Tabii İkizler teması çok yoğun olduğu için gölge tarafıyla kararsızlık ve düşünmeden hareket etme veya yüzeyselce yaklaşım gösterme söz konusu olabilir. Aslında en gölge tarafları bu. Özellikle Neptün kare yaptığı için yeni ay derecesine, o yüzden de çok net olmayacak her şey. Yani karar verdiğimiz konularda biraz böyle kendimizi arafta kalmış hissedebiliriz. Çok fazla sorgulamayabiliriz, çok fazla üzerinde durmayabiliriz. Ee, soru sorarak temelini sağlamlaştırmayabiliriz veya kararsız kaldığımız için acelelikle, çünkü İkizler Burcu'nun içerisinde acele, aceleci olmak, ivedilikle karar almak gibi temalar da bulunduğu için çok aceleci davranarak yanlış karar alma veya alamadığımız kararları başkasına aldırma kanalıyla kendimizi rahatlatma enerjisini çalıştırabiliriz. Yani önümüzdeki iki haftalık süreçte karar almanız gereken konularda şunlara dikkat etmeliyiz hepimiz. Ne yapmalıyız? İlk önce hızlıca karar almaya gayret etmeyelim. Özellikle rahat konfor alanımız bozulduysa tekrar konfor alanına dönmek adına bu kararı ivedilikle verip araştırmadan, sorgulamadan sonuca ulaşmayı hedeflersek oralarda yanılsamalar yaşayabiliriz. Bir kere bunu mutlaka ve mutlaka hatırlayalım. Ne yapmamız gerekir? Karar vermemiz gereken konularda araştırmamız, konuşmamız, iletişime geçmemiz, sorgulamamız, soru sormamız, cevap aramamız gerekir. Oldu bittiye getirmeyin konuları o yüzden. Neptün karesi biraz sıkıntılıdır. Yanılsamalar, aldatılmalar, kandırılmalar söz konusu olabilir ya da her şey göründüğü gibi olmayabilir. Her şey net olmayabilir. Görmek istemeyebilirsiniz ya da görmekte zorlanabilirsiniz. O yüzden detayları gözden kaçırmamak adına iletişim kurmaktan lütfen kaçınmayın. İletişim kurmaya korkmayın ya da ben bunu sorarsam nasıl bir tepki alırım diye düşünmeyin. Mutlaka ve mutlaka işin ehli veya işin tarafı kimse o kişilerle görüşmeyi ihmal etmeyin. Bu konuya dikkat ettiğiniz takdirde aceleci davranmazsanız o zaman istediğiniz sonuca varabilirsiniz. Bazen şu da oluyor, özellikle bugünlerde arayan danışanlarımda çok hissettim bunu.
Kararsızlık çok fazla. İkizler Burcu teması daha fazla olan yükseleni ikizler, ayı ikizler, güneşi ikizler veya ikizler Burcu teması çok vurgulu olan harita, harita sahiplerinde kendi karar vermekten e, cayıp, caymak isteyip, e, çekine, çekinen ve bu yüzden de bizlere ulaşıp bizlerin vereceği yönlendirmelerle kararını verme amacını güden danışmanlarımız var. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Astrologlar sadece ve sadece size farkındalıklar yaşayabilir. Ne yapmanız gerektiği konusunda bizler sizin iradeniz yerine e, cevap veremeyiz. O yüzden bizler farkındalık yaratırız. Neler yapmanız gerektiğini söyleriz. Bundan sonrası artık size kalır. O konuda lütfen daha dikkatli davranın. Ee, dediğim gibi kendi iradenizle karar vermek önemli. Doğruyu, doğru soruyu bulmak lazım aslında. Doğru soruyu sormak gerekir. O yüzden de e, herhangi bir sorun yaşadığınızda karar verme aşamasında amacınızın ne olduğunu sorgulayın ve e, o karar verdiğiniz konunun alternatifleri üzerine işte birinci alternatif olursa ne olur, hayatımda ne gibi değişiklikler olur, ikincisi olursa ne gibi bir şeyler olur şeklinde sorgulayarak cevabı, doğru cevabı, sizi tatmin eden cevaba ulaştığınızda o yönde yol almak e, anlamında tereddüt etmeyin. Bir de tabii e, mesela sadece ikizler yeni ayını düşünmemek lazım. Kiminiz için hayır demek çok zor olabilir, birilerini kırmak çok zor olabilir. O yüzden bu noktalarda da aslında kendi tatmin derecenizi tabii ki empati kurarak, başkalarına zarar vermeyerek, vermeyerek veya başkalarının hakkına girmeyerek kendi istediğinizi, kendi istediğiniz yolda ve tatmin derecesi kendinize dokunduğu sürece yapmalısınız. Yoksa aksi takdirde yine başkalarının etkisinde kalarak onların istediğini yerine getirerek ileride pişman olmak, tekrar geri dönüş yapıp sil baştan yeniden başlamak durumunda kalabilirsiniz. Buna dikkat edelim. Şimdi e, Neptün karesi dışında bir de Merkür-Satürn karesi var bu yeni ayda. Bu da ne demek? Zaten birkaç gündür yaşıyoruz. Merkür ikizlerde aslında iletişime geçmemizi ifade ederken Satürn balık burcunda biraz kısıtlama enerjisi. Kendimizi ifade etmekte zorlanabiliriz. Zihinsel olarak değil de yengeç de yükseldiği için ana haritasında duygusal yaklaşım gösterebiliriz. Halbuki ikizler biraz daha mantığın ön planda olmasını e, istiyor. Ama hem Satürn balıkta hem Neptün balıkta hem yükselen derecesi yengeç, Venüs e, aslanda, Mars aslanda. Tabii bunlar biraz böyle e, eril dişil enerjilerdeki dengesizliğe sebep olabilecek göstergeler olarak düşünebiliriz. O yüzden e, çok Fedakarlık etme konusunda biraz aşırıya kaçıp kendimizi kurban etme durumu da söz konusu. Bu konuya da dikkat etmek lazım o yüzden. Aslında Venüs ve Mars Aslan Burcu'nda olduğu için eril ve dişil enerjinin kendini değerli hissetmekle ilgili bir beklentisi var karşı taraftan. O yüzden bu beklenti içerisinde olacağı için karşı tarafın beklentisini karşılamayabilir. O zaman da güç savaşları, anlaşmazlıklar, sorunlar, ego savaşları, egosal yaklaşımlar söz konusu olabilir. Aslında her iki tarafta empati yaparak, çünkü yükselen yöneticisi yengeç olduğu için biraz empati de işin içerisinde olmalı. O yüzden de empati yaparak ama kendinizi kendi özünüzden uzaklaşmayarak, kendinizi kurban enerjisine dönüştürmeyerek birbirinizin ihtiyaçlarını karşılayabilirseniz ilişkilerinizde de problemler yaşamazsınız. Çünkü Mars'ın Uranüs'le, Jüpiter'le de Venüs karesi var. Bu aslında hem özdeğer, özgüven konularında biraz böyle zorluk yaşayacağımıza hem de maddi konularda e, bir takım problemlerle, daha doğrusu belki zamlar olacak, belki e, beklenmedik harcamalar gündeme gelecek. Bunlarla birlikte e, bütçemiz biraz sapabilir ve onlar da yaşam alanımızda sıkıntılara sebep olabilir. Özellikle bu sene Venüs her yıl her burçta üç ay üç hafta kalırken bu yıl dört ay Aslan Burcu'nda kalacak ve yirmi dört Temmuz'la dört Eylül arası Venüs Aslan Burcu'na retro hareket yapacak. Yani parasal konular bu yaza damgasını vuracak. Çok dikkatli harcama yapmak lazım. Savurganlıktan uzaklaşmak, lüks harcamalardan uzaklaşmak gerekir. Daha kontrollü çünkü bizim kendi bütçemiz dışında bir de tabii hükümet tarafından yön, yönlendirilecek, yönetilecek e, ekonomik sistemler olduğu için e, bizim maddi durumumuz belki o ekonomik sistemin ardında, arkasında, altında kalabilir. O yüzden de bu sene, bu yaz lütfen harcamalarımıza dikkat edersek sonradan e, olası problemleri şimdiden kontrol altına almış oluruz. Bunun dışında herhangi bir söyleyeceğim var mı diye son bir kez bakıyorum. Plüton tam yükselenin karşısında. Bu da aslında bizlerin baskı altında olduğunu gösteriyor. Ee, sorumluluk almakla e, duygusal olmak ve empati yapmak arasında böyle biraz gelgitler yaşayabiliriz. Kendimizi baskı altında hissedebiliriz. Korkaklık, ürkeklik, e, konfor alanından uzaklaşmayla ilgili veya sevdiklerimizle ilgili bir takım E, korkular besleyebiliriz. Aslında bu konularda da biraz daha kontrollü olmakta fayda var. Çünkü yeni ay haritanın on ikinci evinde. Yani korkular zaten gün yüzünde. Korkularımızdan dolayı karar almakla ilgili sorunlar yaşayacağız. O yüzden onların farkındalığıyla birlikte kontrol altında tutmakta da fayda var. Baskılamak değil, onları yönetebilmek önemli olan. Onların farkındalığıyla bu korkuları E, bertaraf etmek önemli olan. Biraz daha böyle gözlerimizi dört açalım, biraz daha mantıksal yaklaşalım. E tabii empati mutlaka olsun ama o mantık çerçevesinde yaklaşır isek korkularımızla yüzleşir, gölge yönümüzle yüzleşir, doğru adımlar atmak adına doğru kararlar alabiliriz. Bu sebeple çok dikkatli olmalıyız. Şimdi tabii e, Koç burçları için düşünürsek aslında onların mesela üçüncü evlerine denk geliyor. Tabii ne demek bu üçüncü ev? İletişim evi. Demek ki karar almakla ilgili sorunlar yaşayabilirler. Zaten Koç burçları çok aceleci burçlardır. Hemen olsun isterler. Hemen birden e, düşünelim ve karar verelim şeklinde. Çok sabırsızdır, çok tez canlılardır. O yüzden de karar vermekle ilgili de sabırsızlık gösterdikleri takdirde o noktada yanlış karar verme ihtimalleri söz konusu olabilir. Yükselen boğalar için Ee, yeni ay ikinci evlerinde, yani parasal evlerinde olacak. Bu yüzden beklenmedik harcamalar söz konusu olabilir, gündeme gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var tekrar. Yine e, harcamalarına dikkat etmeliler ve ayrıca karar vermeleri gereken konularda, özellikle maddi, maddi konularda biraz daha dikkatli olmalılar, daha net görmeliler. Yani böyle e, boğa burçları tabii rahatlarına, konforlarına çok düşkün olduğu için kendilerini maddi olarak güvende hissetmek de zaten ruhsal olarak bu dünyaya geldiklerinde doğuştan sahip oldukları bir duygu. O yüzden de bu güvenin ortadan kalkması, yani maddi olarak kişinin kendini e, maddi olarak güvende hissetme ihtiyacının ortadan kalkmasıyla birlikte konfor alanları bozulacağı için hayatları onlara zindan e, gibi gelebilir. O yüzden de harcamalarına bu dönemde, özellikle bu yaz çok dikkat etmeliler. İkizler Burcu'na geldiğimizde tabii yükselen ikiz, pardon, tut, şey yeni ay zaten İkizler Burcu'nda olduğundan demek ki onların zaten birinci evinde. Yeni başlangıçlar evet söz konusu olabilir ama biraz böyle e, değişik fikirleri de açık olmalılar. Yani benim fikirlerim dememeliler. Çünkü Merkür de ikizlerde olduğu için birinci evlerine denk düştüğünden kendi fikirlerini benimseyerek başkalarının fikirlerine kulaklarını tıkayabilirler. Bu konuda dikkatli olmakta fayda var. Başkalarının evet fikirlerini alsınlar ama bu demek değil ki salt onların fikirlerine göre kararlarını revize etsinler. Kendi fikirleri mutlaka ellerinde avuçlarında tutsunlar. Yeni gelecek fikirlerle birlikte birleştirip değerlendirsinler. Hangisi uyuyorsa, hangi karışım, hangi e, ekleme onlara e, tatmin derecesinde uyuyorsa o yönde e, adım atmaya çalışsınlar. Kimseyi mutlu etmek adına değil, kendini mutlu etmek adına. Ama her şeyde siz doğru bilmiyor olabilirsiniz. Sorun, sorgulayın bu sebepten dolayı. Ama yüzeysel kalmayın. Sizin en büyük sıkıntınız yüzeysellik ve kararsızlık olduğu için o konularda daha farkındalıklı olun.
Şimdi yükselen yengece geldiğimizde onların on ikinci evinde oluyor. Demek ki korkular, çünkü zaten yengeç burçları ürkek ve korkaklardır. Nasıl onların yengeçleri düşünün deniz altında. Nasıl böyle birden korktuklarında buz kesilirler değil mi birden? İşte o ürkeklik gibi e, yengeçler de kendilerini güvende hissetmediklerinde özellikle duygusal olarak o ürkekliği yaşarlar. O yüzden de özellikle yalnız kalmamak adına e, bir takım böyle faaliyetlerde, atılımlarda bulunabilirler. Şimdi on ikinci evlerinde gerçekleştiğine göre işte bu korkukluk, korkaklıkları veya bu ürkek, ürkeklik yaptığı konularla ilgili yüzleşmeler gündeme gelebilir. Dikkat etmelerinde fayda var çünkü e, mantıkla duygusallık arasında kalabilirler. İkisini dengelemek önemli olan. Eğer dengeleyemezlerse o noktada zorlanabilirler. Çünkü muhtemelen bağımlılığa, duygusallığa kayma ihtimalleri daha yüksek ve orada artık kopmakta zorlanabilirler. Korkularıyla yüzleşmekten korku, korkabilirler. E bu sefer de e, karar almak adına e, başkalarının kendilerine söylediklerinden etkilenerek yanlış yola sapabilirler ya da yanlış yöne doğru adım atabilirler. Dikkat etmeliler. Yükselen aslana geldiğimizde onların on birinci evinde, yani arkadaşlarla ilgili konular. Demek ki özellikle arkadan iş çeviren arkadaşlar, arkadan konuşan, yalan söyleyen, iftira atan bu tür durumlar varsa bunlarla yüzleşmek durumunda kalabilirler. Bu konuda dikkatli olmalılar. Gerçekten var mı? Gerçekten e, benim arkamdan. Tabii bunu bir şey gibi de, paranoya gibi de yapmayın. Ama farkındalıklı olun. Kulağınızı dört açın. Biraz daha böyle e, gözlerinizi kapatarak, çünkü yükselen aslan daha çok kendiyle ilgilenir. Kendinizle ilgilenmek yerine bu süreçte biraz daha çevrenizle ilgilenirseniz eğer, o zaman kim kim size yakın, kim gerçekten yakın veya kim gerçekten size zarar verecek nitelikte, bunların farkına varabilirsiniz. Yükselen başakların kariyer evlerinde oluyor. Bu önemli bir nokta çünkü kariyer anlamında yeni ay enerjisi olduğu için bir takım yeni başlangıçlar olabilir. Ama Neptün karesini unutmamak lazım. Kendileri için iyi zannettikleri o kariyersel e, gelişme e, aslında sonrasında fark ederler ki ya aslında bu konu onları hiç tatmin etmiyor veya liyakat derecesinde uyan bir iş olmadıklarının farkına varabilirler. Eğer kariyerlerinde bir değişim söz konusuysa bunun üzerine birkaç kez düşünmeleri gerekiyor. Aceleci davranmasınlar. Normalde yükselen başaklar zaten çok detaycı, detaycılar. O yüzden de o detayları tabii ki göz ardı etmesinler ama çok fazla içinde de kaybolmayın lütfen. O konuya da dikkat edin. Mükemmelliyetçi o yaklaşımınızı biraz daha kontrol altında tutun. E, çok fazla detaya hakimim düşüncesiyle Neptün karesi oldu, pardon, ne, evet Neptün karesi olduğu için tam da sizin yükseleninizin karşısında. O yüzden de o, o noktalarda biraz böyle kendinize olan o detaycılığa hakim e, olma güveninin biraz sarsılabileceğini gözlemleyebilirsiniz. Yani hakimim zannedip aslında detayları biraz gözden kaçırdığınızın farkına vararak veya sizden saklandığının farkına vararak yanlış yönlere gidebilirsiniz. Bu konuda dikkatli olmakta fayda var sizler için de. Geldik yükselen terazilere. Onların dokuzuncu evlerinde gerçekleşiyor yeni ay. dokuzuncu ev ne demektir? Daha çok yurt dışı, hayata bakış felsefesi, e, inançlar, kişinin inançları, yüksek öğrenim, akademisyenlik gibi konular. E, bu noktalarda yükselen teraziler en önemli e, veya en gölge tarafı diyeyim, hayır diyememeleridir. Kendi özlerinden uzaklaşabilirler çünkü bu dünyaya gelip aslında en büyük e, bekledikleri durum hayatlarında uyum, huzur ve denge olmasıdır. Eğer denge bozulursa onların da dengesi bozulur. Yani ortamın dengesi bozulursa, hayatlarının dengesi bozulursa kendilerinin de dengesi bozulacağından dolayı her şeyi böyle tamam diyerek e, kendilerini rahat hissedebilirler. Ama tabii bu süreçte e, mantıkla davran dediği için yeni ay biraz daha böyle mantık çerçevesinde hareket etmeleri ve hayır demeleri gereken noktalarda hayır demeyi becerebilmeliler. Tabii yurt dışı ile ilgili, yüksek öğreniminle ilgili, hayata bakış açısıyla ilgili kalıplaşmış inançlarınızın değişmesiyle ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Bunlara kapılarınızı açın, esnemeye hazırlıklı olun. E, hemen oldu bittiye getirmeyin. Biraz daha böyle tabii ki e, yükselen teraziler olarak uyum, huzur, denge kesinlikle sizler için önemli. Ama bu dengeyi sağlarken kendi özünüzden de uzaklaşmayarak kararlarınızı almak sizin için önemli. Çünkü yükselen terazilerin de kararsızlık zaten en gölge taraflarından biri. Bu konuya dikkat etmekte fayda var. Geldik yükselen akrebe. Yükselen akrebin sekizinci evinde gerçekleşecek. sekizinci ev zaten akrep evi. Ne demektir yükselen akrep? Aslında e, işte krediler, borçlar, e, tazminat, miras gibi konular, kaza, ameliyat gibi, kriz gibi konular. Yani biraz böyle krizle iç içe olan konular gündeme gelebilir. E, tabii e, orada yeni ay enerjisiyle birlikte bu konularda mesela kredi kullanacaksak, borçlanacaksak diyelim, bazı detaylara hakim olamama, ileriyi görememe, e, göz ardı etme veya yükselen akreplerin çok şüpheci yaklaşımları olduğu için soru sorsalar dahi cevaptan çok fazla tatmin olmamaktan dolayı sürekli soru sorma, sürekli araştırma, sürekli derinlere inme durumunda o borç alınacaksa, o kredi alınacaksa uçar gider. Yani onunla ilgili başarıya ulaşmakta zorlanabilirler. Biraz daha siyah beyazın artısında gri olmayı da öğrenmelisiniz bu süreçte.
Geldik yükselen yaya. Yükselen yayların zaten tam karşısında evlilik evinde bu yeni ay oluyor. Demek ki evlilik evleriyle ilgili yeni bir gelişme söz konusu olabilir ama Neptün e, karesini unutmamak gerekiyor. Eş olarak seçtiğiniz, partner olarak seçtiğiniz kişiye e, daha dikkatli e, bir yaklaşım göstermelisiniz. Çünkü yükselen yaylar aslında çok sosyal, çok pozitiftir, çok macera ruhludur ama e, karşılarına gelen kişinin acaba bu özelliklerini tamamlayacak nitelikte birinin olup olmadığını fark etmeliler aslında bu süreçte. Biraz böyle e, o pozitiflikten dolayı negatif tarafları görememe gibi bir ihtimal söz konusu. O konuda dikkatli olmalısınız yükselen yaylar olarak. İnanç konusunda da e, kalıplaşmış inançlarınızı biraz esnetmek konusunda. Çünkü ikizler sor sorgula dediği için sorup sorgulayıp e, tabii bu hani dini inançlar anlamında düşünmeyin. Her türlü inanç kalıbı e, şeklinde, mesela ben değersizim inanç kalıbı da olabilir bu. E, her türlü inanç kalıbını esnetme, değiştirme anlamında da biraz daha farkındalıkla aslında istediğiniz e, kalıbı değiştirerek hayata bakış açınızı daha fazla esnetip daha çok mutlu olmayı becerebilirsiniz. Geldik yükselen oğlaklara. Yükselen oğlakların altıncı evinde gerçekleşecek. Demek ki iş ve sağlık konuları ön planda olacak demektir. Tabii burada yeni ay enerjisi var ama e, bir şey için adım atmak. Mesela bir iş yeri değişikliği gibi düşünün ya da bir iş yerinde terfi gibi düşünün. O an için çok iyi gelen ama sonrasında belki sizi tatmin etmeyecek bir gelişmenin olmuş olacağını sonradan anlayacağınız bir süreç olabilir. O yüzden çok çok dikkatli bu e, süreci yönetmelisiniz. Hastalık konusunda da adım atarsınız, yeni enerji çünkü yeni ay enerjisi. Hastalık atarsınız, pardon adım atarsınız e, iyileşme için veya herhangi bir şeyiniz yoktur. Sadece kontrol için gidersiniz ama Neptün balık belki rahatsızlığınızı fark etmeme e, durumunu e, işaret ettiği için e, belki kendi kendinizi dinlemektense kontrol altına almak, gidip e, doktorlar tarafından e, kontrol edilmeyi değerlendirmekte belki fayda, faydalı olabilir. Eğer herhangi bir şeyiniz geldiyse e, şeyden geçme, check-up'tan geçmek için mesela ya da kontrol için herhangi bir zaman geldiyse bunu lütfen ihmal etmeyin. Gidin çünkü evet ağrı hissetmiyorum, hiç gitmeme gerek yok diye düşünebilirsiniz ama bu süreçte görmeme, e, farkına varmama durumu olabilir. O konularda dikkatli olun. Geldik yükselen kovalara. Yükselen kovaların beşinci evlerinde yeni aşk söz konusu olabilir. Ama lütfen e, kovaların tabii o özgürlükçü bakış açıları var. E, o yüzden de yeni aşka başlarken aslında böyle empati durumları da olmaz. Algısı çok yüksektir yükselen kovalar. E, tabii orada e, herhangi bir karar verdiğinde karşı tarafın duygularını düşünmediği için, yani o empatiyi yapmadığı için oralarda sorun yaşayabileceği, yani şu aşamada iyi gibi görünüp sonrasında karşı tarafın o çok duygusallığı varsa eğer, kovanın e, mantığıyla birleştiği noktada biraz karşı, karşılıklı olarak anlaşmada sorunlar yaşayabilir. Bir taraf çok verici, bir taraf çok alıcı olduğu takdirde ilişkide uzun vadede sorunlar olabilir. O yüzden birliktelik yaşayacağınız kişinin e, sizin o özgürlükçü yaklaşımınıza uyup uymadığını da dikkatli olmakta fayda var. Bazı kova, yükselen kovalar için çocuklara ilişkin özellikle eğitim alanında yeni gelişmeler de yolda gibi gözüküyor. Ve geldik son burcumuz balığa. Balık burcunun da dördüncü evinde gerçekleşecek bu yeni ay. Ee, ne demek bu? Ev ve gayrimenkul konularında bir takım gelişmeler. Belki taşınma olacak kiminiz için. Belki ev alımıyla ilgili değişimler olacak. Belki şehir değişiklikleri, ülke değişiklikleri söz konusu olabilir. Veya ebeveynlerinizle, anne babanızla ilgili bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. İkizler Burcu'nun özelliğini unutmayın. Sor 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 der. Ama sizin tabii e, yükselen balık olarak böyle kare açı yaptığı için aslında dördüncü evinize. O yüzden balıklar zaten karamsardır. E, düşünme anlamında biraz böyle kaybolabilirler. Çünkü e, çok böyle spesifik bir konu üzerine düşünmektense o konu üzerinde düşünürken çok dağılma yaşayabilirler. İşte oralarda sorun olduğu için ve ikizler yeni ayı da sor sorgula dendiğinden soru sorarken kaybolma ihtimaline aslında gözden kaçırmamaları lazım. Yani ana konuya hedeflenip hangi konuda bir değişim sürecine gireceklerse ya da bir yeni başlangıç enerjisine sadece o konu etrafında, o konu çerçevesinde sorularını sordukları takdirde doğru yanıtları da alacaklardır. Aksi takdirde çember ne kadar büyürse o kadar çok içinde kaybolup bir türlü içinden çıkamayacaklar ve bir el yardımıyla, yordamıyla çıkmak isteyeceklerdir. O el de bu dönemde yanı başlarında olmadıkları takdirde kurban enerjisine bürünebilirsiniz. O yüzden lütfen dikkatli olun. Şimdilik bu kadar. Umarım yeni ay enerjisi önümüzdeki iki haftalık süreçte size çok güzel e, başlangıçlar getirir. Genelde yeni aydan üç gün sonra hilal fazına geçilince yeni enerjiyi aktive etmeyi biz e, daha çok öneriyoruz. Yani pazar günü olduğuna göre çarşamba günü gibi böyle biraz daha o hilal fazıyla birlikte yeni başlangıç enerjisi daha etkin olacaktır. Bunun sebebi de şu, hilal fazında ışık artık görünmeye başlamıştır. Çünkü yeni ay fazında yeni ayı hiç görmüyoruz. Sıfır, ışık yok. O yüzden de hilal fazında ışık çıkmaya başladığı için işte o Neptün'ün o e, gözümüzden e, sakındığı ya da görmekte e, bizi men ettiği durumlar neyse hilal fazının ışığıyla birlikte artık görünür duruma geleceği için daha iyi analiz etme, daha iyi gözlemleme ve daha doğru karar verme sürecini kontrol edebiliriz. O yüzden yeni adımlar için de lütfen bir iki gün daha e, acele etmeden sabır göstererek beklemenizi öneriyorum. Eğer ilave sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Eğer kanalıma abone olursanız, beğenirseniz musmutlu olurum. Bu konuda lütfen ve lütfen desteğinizi çok istiyorum. E, gerçekten çok çaba harcıyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Sizlerle bilgilerimi paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Hepinize çok çok güzel bir hafta diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum.